Galatasaray ve Fenerbahçe, Türk futbolunun kalbidir. Bu iki kulüp arasındaki rekabet, yüzyıllardır tarihe geçen maçlarla doludur. Bugün bu belgeselde, Galatasaray ile Fenerbahçe'nin ezeli derbisinin en unutulmaz anlarına ve tartışmalı kararlarına göz atacağız. Her şeyden önce, bu rekabetteki temel farklılıklara bakalım. Tarihi farklar, hangi skor gerçek, hangisi efsane? Fenerbahçe'nin yedi sıfıra karşı zaferini anmak için birçok kişiye soru sorabilir misiniz? Ama bugün biliyoruz ki, bu skor tarihte gerçeklikten çok uzaklaştı. Birçok kaynak, Galatasaray'ın bir hakem kararı yüzünden kaybetmiş olabileceğini iddia ediyor. Unutulmaz olaylar, bayrak ve kupa. Graeme Souness'in maç öncesi bayrak diktirmesi de tarihte yerini aldı. Fenerbahçe'nin kupası ile karşılaştığında Galatasaray'dan bir şeyler olabileceğini hissediyordu. Ama bu efsaneye kimse inanmak istemiyor. Büyük tartışmalar, hakemler ve iddialar. Hakem hataları, tarafların arasında kalıcı olarak bitmeyen bir çatışmaydı. Fenerbahçe'nin bazı maçlarında hakemin isteklerini yerine getirdiği iddiaları da tartışılıyor. Sonuç, ezeli rekabet nereye gidiyor? Bu belgeselde gördüğümüz gibi, Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki rekabetin en unutulmaz anlarına ve tartışmalı kararlarına göz attık. Bu ezeli derbinin nereden geldiğini ve neden tarihsel bir çatışma olarak kaldığı, merak ediyorsanız bu belgeseli izlemelisiniz. Süslü siyah soru işareti sizi katılalım. Bize fikirlerinizi yazın. En iyi yorumu seçeceğiz. Çan abone ol. Daha fazla futbol belgeseli ve tarihsel analiz için kanala abone olarak bildirimleri aktif bırakın.